Sich da nicht retten. Keiner oder alle. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. In diesem Sinne grüße ich euch herzlich. In Freundschaft, in Solidarität, in Hoffnung. Danke sehr. Wir werden kämpfen. Einer kann sich da nicht retten. Keiner oder alle. Danke sehr.
Sevgili izleyiciler, merhabalar. Özgür Özel'in utanç verici görüntülerini izlediniz değil mi? Ben utandım. Sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı ve bu devletin sahibi olarak utanmadım. Bir insan olarak Batı'nın yüzyıllardır sömürmeye çalıştığı, ta Roma'dan beri sömürdüğü ve aralıkla ara ara sömürgesi biten, binlerce yıldır sömürdüğü bölgenin bir bireyi olarak utandım. Çok net söylüyorum. Çok utanç verici bir durum. Samimi söylüyorum, bu görüntülerden yerin dibine battım. Ya sizce de öyle korkunç ve utanç verici değil mi? CHP'nin kardeş partimiz dediği SPD, Almanya SPD, Alman hükümetinin bir parçası. Bu parti birkaç sene önce Ermeni soykırım tasarısını hazırlayarak mecliste kabul ettirdi. Alman meclisinde öyle bir çalıştılar ki, yani vallahi billahi Nikol Paşinyan utanırdı bu kadar çalışmaya. Ermenistan Başbakanı Paşinyan bile bu kadar yalan söyleme utanırdı. Ve soykırım yasalar kendilerine hazırladığı tasarıyı birebir aynı geçirdiler. Ve Türkiye'nin Ermenistan'a toprak ve tazminat vermesini savunuyorlar bunlar hala. O yasada da bu var. Yani Alman yasalarına göre Türkiye Ermenistan'a soykırım ve tazminat vermesi, toprak ve soykırım tazminatı vermesi lazım. Bunu yasal haline getirdi Almanya. Kimin sayesinde? Özgür Özel'in böyle zırıl zırıl ağırladığı SPD partisi yaptı bunu. SPD aynı zamanda arkadaşlar, SPD iktidarı aynı zamanda soykırımcı İsrail'e şu anda bile silah satmaya devam ediyor. Hatta size bir daha devlet sırrı söyleyeyim. SPD'nin sayesinde şu anda Almanlarla İsrailler ortak hava savunma sistemi geliştiriyorlar ve Alman parasıyla, Alman halkının parasıyla. Almanya 2019'dan beri Türkiye silah ambargosu uyguluyor ve hatırlarsanız Nisan ayında, daha 3 ay önce Eurofighter'ların Türkiye satışını engelledi. İngilizler oradan hayırdır birader dedi de geri adım attılar. Tabii aşağıdan da gelen <laughs> Putin'in korkusu. Korku nelere kadir. 2015 yılında da arkadaşlar NATO bünyesinde Türkiye'de bulunan Patriot hava savunma sistemlerini Türkiye'de çekti bunlar. Düşünün, o gün sınırımızda savaş oluyordu, roketler ülkemize geliyordu hatırlarsanız. Okul bahçelerine falan düşüyordu, sivillerimiz yaralandı, rahmetli oldular. Ve o gün Patriotlarını söküp götürdü, Türkiye zor durumda bıraktı. 15 Temmuz darbesi sonrası bu Alman Sosyal Demokratlar var, SPD, FETÖ'cü darbecilere kucak açtı ve FETÖ'cü teröristleri kırmızı halıyla karşıladılar. Örgüt üyeleri şu anda FETÖ dünyada en rahat faaliyet gösterdiği ve açık devlet destek aldığı tek ülke Almanya'dır. PKK terör örgütü kurulduğu günden bu yana Almanya'da örgütlenmeye devam ediyor. PKK'nın lojistik, finans, terörist temini için Almanya merkez ve bunlar hep SPD'nin yardım, gözetim ve desteğiyle oluyor. Yani Özgür Özel'in kardeş partisi SPD bütün kritik konularda Türkiye'ye düşmanlık ediyor. O konuşma sonrası Özgür Özel'i çılgınca alkışlayanlar aynı zamanda Türkiye aleyhindeki bu çalışmaların tamamını yapan siyasi parti üyeleri. SPD bütün bunları yapmışken Özgür Özel onların ayağına gidip işte lise Almancasıyla metni yazmış, orada ezberlemeye çalışmış. Lise Almancası ile yalvar yakar salya sümük yardım istiyor. Aman ne olursunuz bizim baş hırsızı kurtarın. Bizim hırsızı kurtarın, biz hırsızlık yaptık, bizi kurtarın diye medet ediyor. Bunun tersini düşün mesela bir anlık. Almanya'nın ana muhalefet partisi genel başkanı geliyor, işte ne diyelim AK Parti veya Cumhuriyet Halk Partisi veya hatta Zafer Partisi'nin toplantısı, en küçük parti işte, katılıp çatpat Türkçe ile Alman hükümetini devirmek için yardım istiyor. O başkan Almanya'ya giderken uçağı Türk semalarında mı düşecek? Bulgaristan semalarında mı, Romanya semalarında mı yoksa Sırbistan semalarında? Bakın Avusturya'ya kadar getirmeyecekler. Nerede düşürelim der Alman hükümeti. Bu kadar net söyleyeyim. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yazıklar olsun ya.
Arkadaşlar biz size bu yetkiyi verdik. Ya bu kanunları çıkarın, bunlar gidip dışarıda Almanya kim ya gidip benim Almanya şikayet ediyor ve Almanya'dan yardım istiyor. Gelin bizi kurtaran, biz hırsızlık yaptık ve bu hükümeti devirin, bizi oturtun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.